Kafkasya halkı çok şükür İmam Mansur sayesinde Hazreti Peygamber'in yolundan gitme konusunda çok şey öğrendi. İmam Mansur bir gün cephede kahramanca savaşan komutanlarından birini yanına çağırdı. Onu savaştaki üstün başarılarından dolayı çok güzel bir atla ödüllendirdi. Ama komutana senin namaz konusunda savaşta olduğun kadar başarılı olmadığını duyuyorum. Bu doğru mu diye bir sual sordu. Komutan doğru olduğunu söyleyince de yapma evladım. En önemli savaş bizim nefsimizle olan savaştır. Bu savaşı kazanmanın belki de birinci yolu da namaz kılmaktır dedi ve komutandan bir daha namazlarını aksatmayacağına dair söz aldı. Ama İmam Mansur bununla yetinmedi. Komutana dedi ki olur da ileride bir gün dara düşersin. Paraya ihtiyacın olur. Sana hediye ettiğimiz atı satmak zorunda kalırsın. At köydeki küçük pazarda sadece bir altın değerinde, şehirdeki büyük pazarda ise 27 altın. Söyle bakalım komutan, atını hangi pazarda satarsın? Komutan elbette 27 kat daha fazla kazanmak için büyük pazarda satarım imamım deyince İmam Mansur cemaatle kılınan namazların sevabı da 27 kat daha fazladır diyerek cemaatle kılınan namazın önemine dikkat çekiyor. Arkadaşlar, kardeşlerim, ben de sizleri namaza çok daha fazla önem vermeye davet ediyorum. Hepinizi cemaatle namaz kılmaya çağırıyorum.
İnşallah.
Özellikle sabah namazlarının bizim için cemaatle kılınması çok önemlidir. Lütfen bu konuda biraz daha dikkatli olalım. Biraz daha özen gösterelim. Allah hepinizden razı olsun.
Allah senden de razı olsun Şamil.